Herkese merhabalar arkadaşlar. SELİMPAŞA KENNELS kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle vlog çekeceğiz. Arkadaşlar köpeklerimizin yanına gidiyoruz şimdi. Mekan değişikliği yaptık. Gerekiyordu bence de. Yolun karşısındaydı direktman. Bizim için de zorluk yapıyordu. Ama orayı daha çok kendimiz için yapacağız. Bugün işte bir parça kemik çıktı. Onları Daisy'ye vermeye gidiyorum. Daisy de işte hamile olduğu için daha iyi bakmam lazım ona. Şimdi gidiyorum. Köpeklerin yanına geldiğimde videoyu aslında kapatmak da istemiyorum ama geldik zaten. Arkadaşlar burada toplam 6 tane köpek var. Hepsine bugün göz atacağız. Çoğu bekçi köpeği olarak geçiyor. İşte Rosie. Rosie Kennels. Rosie. Rosie benim, kızım benim. Rosie. Uyanın lan, uyanın. Çökmüş lan yer. Eyvah anasını satayım. Vurma. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar diğer köpeklerimize de göz atalım. Bu bekçi güzel bir bekçi köpeği. Güzel bir bekçi köpeği bu. Ama seviyorum ben bunu ya. Sokakta bulduk bunu da. Bak bana. Heh, gel. Oscar avlıyor. Garip. Oğlum. Gel. Garip çok yaşlı bir köpek. Kendim bildim bileli burada. Yani vardır bir 18-19 yaşında. Yani bayağı dedem buraya ilk geldiğinde almış bunu. Bakar mısınız? Geçen gün kavga etti buradaki bir kangalımızla. Yüzü şu an böyle. Kör diye tahmin ediyorum. Kördür büyük ihtimal.
Orada da bir kırma rotum var. Kırma bir rot ama çok güzel bir rot. Gayet iyi. Bakar mısınız kafaya? Böyle bir yerdeyiz arkadaşlar. Gene yolun karşısı ama olacak o kadar. Benim kendim burada oturmalık mekanım var burada. Göstereyim size. Bu arada bu parçacı bizim değil. Burada duran parçacı bizim değil. Sadece komşumuzun kiracısı. Gördüğünüz gibi benim mekan. Ha, halıları malları buraya attım. Ama gayet iyi yapacağız burayı. Tayfun abi bize verdi burayı. Yani buranın bekçisi de bu. Gayet iyi. Ben bugün temizlik yapacağım. Temizlik. Ayrıyeten bir temizlik videosu da atabilirim. Genel temizlik. Bakar mısınız yerlere? İçi sadece bir haftada bu kadar oldu. İçerisini zaten bok götürüyor. İçerisi bizden değil yani. Gezdirme vlogu da atacağım. Gezdirme. Ama gezdirmeye atarken bütün köpeklerimizle gezeceğiz. Ama Dogo yaramaz hariç. Yani burada. Arkadaşlar diğer öneri videom da olacak size. Arkadaşlar videoyu kapatmak zorundayım. Eve gideceğim. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. İyi günler arkadaşlar.